Yaban kuşları, doğada özgürce yaşayan kuş türleridir ve doğal yaşam alanlarında bulunurlar. Dünya genelinde farklı iklim ve coğrafi özelliklerdeki bölgelerde yaşarlar ve farklı besin kaynaklarına ihtiyaç duyarlar. Doğal yaşam alanlarının bozulması, habitat kaybı, avlanma, iklim değişikliği gibi faktörlerle karşı karşıya kalmaktadır. Bu nedenle, yaban kuşlarının sürdürülebilirliği için doğal yaşam alanlarının korunması, avlanmanın kontrol altında tutulması, iklim değişikliğinin etkilerinin azaltılması gibi önlemler alınması gerekmektedir. Kuş gözlemciliği gibi etkinlikler yoluyla yaban kuşlarının izlenmesi ve takibi de yapılmaktadır. Bu sayede yaban kuşları hakkında daha fazla bilgi elde edilerek, korunmalarına yönelik çalışmalar yapılabilir. Yaban kuşları genellikle insanların yoğun olarak yaşadığı bölgelerden kaçınır ve doğal yaşam alanlarında yaşamayı tercih ederler. Ancak bazı yaban kuşları, insanların oluşturduğu çevrelerde de yaşamayı başarabilen türlerdir. Örneğin, karga gibi bazı kuşlar şehirlerde bile rahatlıkla yaşayabilirler. İnsanlarla uyum gösteren yaban kuşlarının sürdürülebilirliği, yaşadıkları çevrenin korunması ve doğal kaynakların kullanımının sürdürülebilirliği ile doğrudan ilişkilidir. Yaban kuşlarının yaşam alanlarının korunması, göç rotalarının ve kışlama alanlarının korunması, avlanmanın sınırlandırılması gibi tedbirler alınarak sürdürülebilirliği sağlanabilir. Yaban kuşlarının ekosistemdeki rolü oldukça önemlidir. Bu kuşlar, tozlaşma, tohum dağıtma, böcek kontrolü ve besin zincirlerinin bir parçası olarak hizmet verirler. Tozlaşma, birçok bitki türünün üremesi için hayati önem taşır. Yaban kuşları, nektar yiyen kuşlar ve bazı böcek türleri gibi tozlaşma için önemli bir rol oynarlar. Yaban kuşları aynı zamanda tohum dağıtma işlevi de görürler. Tohumları tüketirler ve ardından farklı yerlere dışkıları ile taşırlar. Bu, bitkilerin yayılmasına yardımcı olur. Ayrıca, yaban kuşları böcek popülasyonlarını kontrol etmeye yardımcı olur. Özellikle böcek yiyen kuşlar, bahçe veya tarlalardaki zararlı böceklerin kontrolü için önemlidir. Özetlemek gerekirse, yaban kuşları ekosistemde önemli bir role sahiptir ve doğal dengeyi korumaya yardımcı olurlar. Yaban kuşlarının insan hayatı için doğrudan bir tehlikesi yoktur. Ancak bazı durumlarda yaban kuşları ve insanlar arasında çatışma yaşanabilir. Örneğin, bazı kuş türleri tarım alanlarına zarar verebilir, havaalanlarına yakın yerlerde uçak kazalarına neden olabilir, bazı kuşların saldırgan davranışları insanlar için tehdit oluşturabilir, yaban kuşlarının soylarının devamı çoğu tür için tehlikededir. Yaban kuşları habitat kaybı, iklim değişikliği, avlanma, insan faaliyetleri ve diğer çevresel faktörlerden dolayı tehdit altındadır. Bu nedenle, yaban kuşlarının korunması ve sürdürülebilirliği için çalışmalar yürütülmektedir. Bu çalışmalar, kuşların yaşama alanlarının korunması, avlanmanın kontrol altına alınması, üreme alanlarının korunması, doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı gibi konuları kapsamaktadır.